12-19 yaş aralığında olan var mı? Erkeklerde var mı?
Erkeklerde kaç kişi var? Erkekler bu tarafta. 15'e yukarıda mısın yaş olarak?
Tüm bayanlara yazacağım da bilgilerini nerede yazsam ki?
Şurada yazabilir.
Mesela şimdi burada kaç kişi kalıyor?
6-7 kişi kalıyor, mesafeli kalıyorlar.
7.
Sefa.
Şimdi biz her yıl olduğu gibi bu yılda gelen fındık işçilerimizi tespit ediyoruz. Köylerde ise jandarmadan nüfus cüzdanı fotokopilerinin örneğini alıyoruz. Merkezde iseler emniyetten nüfus cüzdanı fotokopisi örneğini alıyoruz. Yerini tespit edip gelip denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu yüzden çok titizlikle hareket etmekteyiz. Çok sıkı denetimler ve önlemler altında işlerimizi tertipli ve düzenli olarak yapmaya çalışıyoruz.
Hijyen kurallarına uyuyoruz. Elimizden geldiği kadar işçilerimizin sağlığını düşünüyoruz. Eğer hasta olan olursa da 112'yi arayıp gerekli tedbirleri alabiliyoruz.
Sıkıntısız geçti. Hiçbir şey yok. Her şekilde uygun bir şekilde yaşıyoruz bu evde. Maske her sabah takıyoruz. Mesafeli gidip geliyoruz. Mesafeli çalışıyoruz. Hijyen de
O zaman Gram Mahallesi 1, Gram Mahallesi 2 diye.
Burada 17 kişi var. 17 kişi.
Kaç tane bayan var?
Kaç kişi var?
19, 12 yok.
Çocuk yok mu?
Dahil yok.
Bebek yok.
Yok yok yok.
Tamam. 12-19 yaş aralığında kaç kişi var?
Sedat. Değil mi? Şimdi sizinle önce bir tuvalet ve banyonuzu görebilir miyim? Durumları nasıl?
Tabii koronavirüs olduğu gibi bu sene daha sık denetim yapıyoruz. Önceden bunları jandarma, kaymakamlık, sağlık birimleri bildirimini yaptık geldiği zaman. Ekiplerimiz de tekrardan geldi, tek tek kontrollerine başladı. Sağlık durumlarına da başladı. Şu an denetim iyi geçiyor. Yani herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Ev sahipleriyle görüştüm. Herhangi bir koronavirüs sendromları olduğu zaman numaramızı bıraktık. Sağlık kuruluşlarına bıraktık. Herhangi bir şey olduğu zaman bize telefon edecekler. Gerekli müdahaleleri yapacağız. Sağlık kuruluşları olarak yapacağız. Gerekirse de dezenfekte işlerinde, ilaçlama işlerini tekrardan yapabiliriz.